Ne?
Kurbanı kestik. Et hazır. Ne yapmamız lazım?
Kebap.
Kebap. Cihangir'in kuzenleri gelmiş köye.
Arkadaşım Melike.
Evet. O gülen bebek kim?
Feyza.
Feyza.
Bu Yiğit.
Yiğit.
Arkadaşlar Yiğit de kanal açmış. Onu da abone olun.
Evet, Yiğit'in kanalına abone olun. Neydi ismi ne?
En iyisi kardeşim. En iyisi kardeşim.
Evet Cihangir. Bakalım ateşimizi yakalım. Birazdan. Bebek gülüyor.
Ateş yere düştü.
Erik kaldı mı acaba? Erik erik.
Bilmem. Ateş yere düştü.
Tamam, onları halledeyim ben. Cihangir.
Ne?
Mangalın közü oldu. Bu tarafta biberden domates pişiyor. Burada da kurbanın etleri pişiyor. Nasıl gidiyor bayram? Güzel gidiyor mu?
Güzeldi.
Harçlık toplayabildin mi biraz?
Evet. Arkadaşlar siz ne kadar topladınız?
Siz ne kadar para topladınız?
Yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazarsanız mutlu oluruz.
Et pişsin de vereyim babam. Daha pişmedi. Bak amca pişiriyor orada.
Yukarıdan like atmayı unutmayın.
Evet.
Like işaretini tıklayın.
Bakalım. Cihangir biliyor hepsini. Cihangir küçük YouTuber.
Abone de olun.
Abone de olun.
Aşağıdan.
Aşağıya basın, abone olun değil mi? Cihangir'in bugün misafirleri var. Kimmiş misafirleri? Kuzenleri mi?
Melike. Bay bay. Neye biniyorsun teyze?
Cihangir abisinin bisikletine binmeye çalışıyor.
Bisiklet çok seviyor Melike.
Evet.
Gitmiyor mu? Gitmiyor.
Anne bindirsene.
Evet. Sıra köftelerden ciğerlerde. Cihan ne yapıyorsunuz? Yiğit dikkat et. Cihangir arabasıyla geziyor. Yemeğe hazırlanıyor Cihangir. Hayır hayır, hızlı değil, hızlı değil, hızlı değil. Bak bakalım tadına. Ciğer olmuş mu? Bence olmuş o iki tane.
Bu iki tane olmuş.
Evet. Benim oğlum vejeteryan, et yemeyecekmiş. Cihangir tamamsın.
Evet, yemekler hazır.
Yemekler sabah için.
Cihangir ne yiyecekmiş?
Bir şey değil. Et.
Peynir.
Evet. Kurban Bayramı değerlendiriyoruz. Kurbanın son hali.
<laughs>
Abla sen de otur.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar iyi bayramlar.
Et.
Cihangir et yiyor.
Et yiyoruz mu? Melike de yiyor.
Melike sen de ya.
<laughs> Afiyet olsun. Hadi görüşürüz.
Like atıp abone olun.
Görüşürüz.
<laughs>